Bırak silahı.
Bırakmazsam ne olur? Bir tekme daha mı atarsın?
Ah. Ah. İyiyim iyiyim. Aha nerede?
Oh, buradan çıkamayacaksın.
Adam ölüm döşeğinde hala laf sokuyor bana ya.
Tamam bırak adamı, boş ver, yeter bu kadar. Ne yaptınız ne ettiniz, benim de başımı belaya soktunuz sonunda.
Daha önce de söylediğim gibi başkomiserim. Her şey kontrolümün dışında gelişti.
Tamam neyse, bırakın şimdi bunları. Taha'ların buraya geldiği haberini aldım. Hemen temizleyin bunları.
Hadi.
Neredesin Enes? Nerede lan bunlar?
Nerede olduklarını bilmiyorum ama şu an açık hedefiz.
Sen bir git ileriye kolaçan et. Hoş geldin. Siper al! Başkomiserim buradan çıkmanız lazım. Doğukan adamı çıkar. Komiserim! Doğukan çık! Hoş geldin Ta!
Adam vuruldu.
Sana dedim. Küçümseme dedim, bu kadar adamla basılır mı burası?
Lan altı üstü iki tane adam vuramıyor musun şunları?
Lan iki adam dediğim biri eski asker, öbürü özel hareket olacak.
Aha orada mısın? Eğleniyor muyuz gençler? Öldüğünü görünce daha çok sevineceğim. Çık. Geç siper geç arkama geç. Mermim bitti. Taraf temiz. Ne oldu? Al. İdare edeceğiz. Son çırpınışları. İki kişi kaldılar. Ya öleceğiz ya da beraber çıkacağız. Hadi.
Mermim bitti.
Bizim de bitti.
Beni geçerlerse bununla koru kendini.
Caner Bey, rövanş almaya geldik.
Beni yıkmadan bu adamı alamazsınız.
Yanlış sulardasın Caner.
Kimi koruduğunun farkında değilsin. Uyuşturucu kaçakçılığından silah kaçakçılığına, organ mafyasına kadar rolü var bu adamın.
Organ mafyası mı?
Caner, ne organ mafyası? İnanıyor musun bu köpeklere?
Cezmi Polat bu sabah enselendi. Seni de cayır cayır ispiyonladı.
Yaptığınız tüm ticaretlerin belgeleri elimizde.
İşin içine organ girerse olmayacağımı söylemiştim. Şimdi sen ilgilen bu köpeklerle. Babi Seyit'in hesabını verme vakti geldi. Teslim olun.
Ta elindeki kurtarmaz seni. Fazla şansın yok, zorlama istersen.
Hikayenin bittiği yere geldik tabi. Koskoca kaçakçı ne hale geldi. Kalk. Çıkınca elbet görüşeceğiz sizinle. Aha, aynen. Caner, bu yaptığını hiçbir zaman unutmayacağım. Nasıl olsa beni içeriden çıkaracaklar.
Biz de dışarıda görüşürüz.
Organ ticareti diyene kadar mücadele ettin. Organ ticaretini duyduğun zaman adamı bıraktın. Peki organ ticareti yaptığını öğrenene kadar bu adam seni hayır işleri yapıyorum diye mi kandırıyordu? Diğer işler de illegal.
Diğeri insanların kendi seçimi. Uyuşturucu almak veya almamak insanın kendi elinde. Ama organ mafyası öyle değil. Organ işi çok daha farklı.
Vicdanını böyle mi rahatlatıyorsun?
Tabii ki vicdanımı böyle rahatlatmıyorum ama cezaevine de girmek istemiyorum. Eğer bir şekilde paçayı yırtarsam kendi işimi kuracağım.
Hoş geldin. Girmeyeceksin. Çocuklar araştırdı biraz seni. Lehine bir şeyler yapabilirim. Orada bize yardımcı olduğun için son anda.
Eyvallah.
Senden tek ricam bir daha belaya bulaşma. Bu kalıbını da kullanacaksan kötü emellere alet etme.
Eyvallah. Bu alemde birçok yerde elimiz kolumuz var. Birçok kişiye sözümüz geçer. Bir sıkıntınız olursa her türlü yardım etmeye hazırım ben.
Eyvallah.
Hadi Doğukan. Otur. İyi misin lan? Fena hırpaladı.
İyi olmaya çalışıyoruz ya. Şimdi ne olacak komiserim?
Ne ne olacak? Kaldığı yerden devam. Yarın akşam devriyem var işte.
Bu büyük bir olay. Hiçbir şeyin sonu veya başlangıcı değil.
Kesinlikle.
Komiserim, Ahmet için üzgünüm. Ama elimizden bir şey gelmedi. Kardeşimizi unutmayacağız. Ama yolumuza devam etmemiz gerek.
Doğukan, insan bazen bazı belalardan kurtulabilmek için ölü taklidi yapması gerekebilir. Ben yarım saat önce bir haber aldım. Akşam devriyenden bir saat önce beni bul. Seninle bir yere gideceğiz.
Nereye? Ölü taklidi derken?
Soru sorma hadi.
Komiserim?
Geç geç geç.
Enes, Ahmet senin çocukluk arkadaşın olduğu gibi Savaş da benim çocukluk arkadaşım. Buna dahil olmasını ben istemedim.
Sorun yok başkomiserim.
Durumu iyiye gidiyor ya, iyi olacak.
İyi misin kardeşim?
İyiyim kardeşim, sağ olasın. Hakkını helal et.
Helal olsun, helal olsun. Da ilk defa tartışmamıza kan karıştı.
Ya çünkü ilk defa böyle mevzularla karşı karşıya kaldık, ondan dolayı.